Şu suratına bak.
Tamam geçti aslanım.
Yavuz iyi misin sen? İyi misin?
Geciktin. Dükkanı kapattık.
Ne?
Niçin bekliyorsan diyorum, geciktin. Özür kapıları kapandı.
Yavuz. Bir saniye dinle beni lütfen. Hatalıyım biliyorum. Seni savunmalıydım ama yapamadım. Hatta çok özür dilerim senden. Şüphelendim. Yanlış tarafta olduğunu düşündüm. Ama nereden bilebilirdim ki ben hayatımı sana borçlu olduğumu? Çok özür dilerim Yavuz. Yani başka türlü nasıl affettirebilirim sana kendimi bilmiyorum.
Aç mısın?
Ne?
Yemeğe davetliyim. İstiyorsan sen de gel.
Affettin mi yani?
Yemek diyorum, geliyor musun?
Gelirim hadi. Ay Yavuz, çok güzel bu ya.
Teyzemin dolmaları öyledir bak, insana nefes almayı unutturur.
Oğlum, uğraşma kızla.
Ya çok güzel olmuş, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun kızım. Ay ben sana biraz daha getireyim.
Vallahi hayır demem.
Enişte be. Sen de hiçbir şey anlatmıyorsun ha. Rıza babayla tanışıklığınız varmış.
Eskiden çok büyük bir iyiliği dokunmuştu bana.
Teşekkür ederim.
E Ayşe kızım, senin ailen nerede?
Ee, şey babam rahmetli oldu. Annem de hastanede. Biraz rahatsız.
Geçmiş olsun kızım, neyi var?
Annem Alzheimer hastası. Ablamla birlikte gidip geliyoruz yanına.
Allah şifa versin kızım. Zordur bilirim. Benim kardeşim de çok sıkıntı çekmişti zamanında.
Sağ olun, teşekkürler.
Hı?
Güzel kız. Kaçırma bunu.
Teyze şu an ne alakası var ya?
Sen beni dinle. Kaçırma.
Tamam bunu sonra sonra.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun güzel kızım.
Teşekkür ederim.
Bir gün sen tek gel.
Arayı uzatmayın oğlum.
Kahve içeriz, sohbet ederiz.
Müsait olursam uğrarım tabii.
Bak en kısa zamanda gelin, olur mu?
Teyzeciğim.
Canım, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin.
Güle güle canım.
Görüşürüz.
Siz de. Kendinize dikkat edin. Selametle.